İyiliğe Çağrı İnsani Yardım Derneği olarak ülkemizde yaşanan depremden dolayı depremin ilk gününden itibaren arama kurtarma faaliyetlerimiz ve insani yardım çalışmalarımızla vatandaşlarımızın yanında olmaya devam ediyoruz. Türkiye'li sivil toplum kuruluşlarımız ve vakıflarımızla beraber yaralar sarılana kadar vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını gidermeye devam edeceğiz. Siz değerli bağışçılarımız ve gönüllülerimizin destekleriyle hazırlamış olduğumuz hijyen paketlerimizin hazırlıkları bittikten sonra deprem bölgesindeki ihtiyaç sahibi kardeşlerimize dağıtımlarını gerçekleştireceğiz. Bu hususta bizlere destek veren bütün bağışçılarımıza ve gönüllülerimize teşekkür ediyoruz. Allahu Teala ecirlerinizi eksiksiz olarak versin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.